Gençler hepinize selamlar. 140 ve 170 barajını geçenler biz ne yapalım, nasıl hareket edelim diye çok arayış içindeler ve çok soru geliyor. Ve bununla ilgili de kısacık Ekim'e kadar ne yapacaklar? Bunu bir Mustafa ile anlatmak istiyoruz. Süreci tekrar anlatayım ben. Şu an birinci merkezi yerleştirmedeyiz. Yani şu an itibariyle 20'sine kadar merkezi yerleştirme sürecek. Sonra Eylül'ün başına doğru bunu ÖSYM açıklayacak. 4 ile 7 ay Eylül arası birinci kayıt dönemi olacak. Ve üniversite kayıtlarını yapacak gençler. Bazıları kazanmış olsa da gitmeyecek. Bazı kontenjanlar boş kalacak. Ve tekrardan üniversiteler kendi boş kalan kontenjanlarını ÖSYM'ye bildirecekler. ÖSYM bunlarla birlikte ek yerleştirme, birinci ek yerleştirme kılavuzunu yayınlayacak. Bundan sonra birinci ek yerleştirmeyi yapacak. Şu anki puanı hesaplanan, başarı sırası hesaplanan arkadaşlar. Ondan sonra üniversiteler tekrardan boş kalan kontenjanları kayıtta kayıt olan veya olmayanları bildirdikten sonra ÖSYM ikinci ek yerleştirme ile ilgili detaylı kuralları ve kılavuzunu yayınlar. Bu da tahmini olarak Ekim'in ilk haftasını bulur diye tahmin ediyoruz. 1. Eylül'ün ilk haftası kayıtlar, ikinci, üçüncü haftasına kadar bildirmeler, ondan sonra kılavuz vesaire Ekim'in ilk haftasını bulur gençler. Peki Ekim'in ilk haftasına kadar 140 ve 170 barajında bandında bekleyen arkadaşlar ne yapsınlar Mustafa?
Tabii şu anda 140-150 arasında olup 170 ile 180 arasında olan arkadaşlar şu anda bir tercih yapacaklar. Yani şu anlamda tercih yapacaklar. Mesela şu anda işte 170 olup da 2 yıllık tercih etme hakkı olanlar isterlerse şu an tercih edebilirler.
Yani 4 yıllık puan şeyinde görünen 170 eşit ağırlık sözel sayısal dilde ama TYT 170 ya da işte 150'nin üstünde olduğu için 2 yıllık bir hakkı var orada.
Evet. Hakkı olduğu için onlar isterlerse şu anda 2 yıllık tercih edebilirler ve gitmek istedikleri puanla sıralamalarına uygun olan bölümleri, programları tercih edip gidebilirler. Veya ne yapabilirler? Veya Ekim ayının ilk haftasını bekleyecekler ve ondan sonra da işte lisans için 170 ve üzeri olanlar da tercih edecekler. Veya ön lisans için de 140 ve üzeri olanlar ne yapacaklar? Tercih etme hakkına sahip olacaklar ilgili programları. Şimdi burada bizim şöyle bir bu seneki ÖSYM'nin verilerini, istatistiğini incelediğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir şey var. Sayısalda 180 barajını geçen 390 bin kişi var. 390 bin kişi var. O zaman 390 binden sonraki sıralamalarla öğrenci alan programlar var. Örneğin 400 binle 500 binle şu anda lisans programları var. Onlar kuvvetle muhtemel şey kalacak.
Boşlukların kalma ihtimali, dolmama ihtimali yüksek.
Var. Yani arkadaşlarımız onlara bakabilirler yani. Onu demek istiyorum. Veya işte TM'de 587 bin kişi civarında geçmiş şeyi 180'i. O zaman ama TM'de mesela örnek vereyim Zeynep.
İşletme bazı İktisat ve İdari Bilimler Fakültesi ve işletme fakültelerinde işletme bölümü örneğin 600, 650 bin almış, 700 bin almış. O zaman arkadaşlarımız ne olacaklar? Ekim ayının o ilk haftasında açıklanan kılavuzu dikkate alaraktan mesela bu programları tercih edebilecekler. Şu anda arkadaşlarımız yazamıyorlar bunu.
Hı hı.
Çünkü 180'i geçemediklerinden dolayı geçen sene ama almış bunlar.
Sistem bekletiyor.
Mesela 650 bininci almış geçen sene eşit ağırlıkta.
Hı hı.
Mesela puan türünde işletmeden 650 bininci almış. Uluslararası ticaret, uluslararası ticaret ve işletmecilik mesela.
Ya da kontenjan hiç dolmamışlar var. Geçen sene de merkezi yerleştirme, ek yerleştirme yapılmış.
Veya evet.
O halde kontenjan dolmamış.
Hı.
Bunların çok yüksek ihtimal birçoğu da gene dolmayacak ve bunları tercih edebilirler yani.
Evet. O zaman şimdi burada şuna iyi dikkat etmemiz lazım. Sayısalda 390 bin kişi sadece 180'i geçmiş. Ama 390 binden sonraki sıralamayla öğrenci alan programlar neler?
Hı hı.
Mesela bunlara bakmamız lazım. Örnek olsun diye söylüyorum. Beslenme diyetetik, fizik tedavi, şehir bölge planlama. Mesela ilk aklıma gelenler bunlar.
Hı hı hı.
Tamam mı? Buna bakabilirler.
Yani 390-392 binin altında yerler bulabilirler yani kontenjanı dolmamış ya da gitme ihtimali.
Arkasında diyelim. Altında demeyelim de arkasında diyelim. Yani 400 bin, 450 bin civarında.
Bunların kendi bölüm baraj puanları da yok, mühendislik gibi vesaire, bunları seçebilirler.
Tabii aynen öyle, aynen öyle. Mesela matematik bölümü. Ne düşünsene yani tabii 500 binden almış yani.
Hı hı.
Nihayetinde böyle bakabiliriz yani. Şu anda 500 binci olan arkadaşlar yazamıyorlar ama Ekim ayında yazabilirler.
Evet, orada sıralama hesaplanınca.
Mesela reklamcılık halkla ilişkiler veya halkla ilişkiler tanıtım gibi sözelden de biraz bahsedelim. 567 bin civarında arkadaş 180'e geçmiş. Geçen sene bazı üniversiteler 750 binden almış mesela bu programa.
Hı hı hı.
Örnek olsun diye söylüyorum. Bu sene 700 bin 750 bin bandında olan arkadaşlar 180'i geçemediler sözelde.
Hı hı.
Düşün. O zaman bu arkadaşlar ne diyoruz? Panik yapmasınlar. Ekim ayında bu tarz bölümler ne olabilir? Mesela gazetecilik, tamam, radyo, televizyon, sinema. Bunlar 650 bin, 700 bin bandını almışlar. O zaman Ekim ayında arkadaşlarımıza bir tercih hakkı, bir doğacak bir alan açılmış olacak.
Hı hı.
Özellikle 390 bin kişi sayısalda geçmiş. 390 binden sonraki sıralamayla öğrenci alan bölümler sayısalda.
Tamam.
587 bin eşit ağırlıkta 180'i geçen kişi sayısı.
600 binden sonrası.
587 binden sonraki sıralamayla öğrenci alan eşit ağırlık programları.
Tamam.
563 bin mesela sözelde 180'i geçenler var. O zaman 565 binden sonraki sıralamayla öğrenci alan sözel programlarını arkadaşlar kılavuzdan, Excel'lerden, işte o tercih robotlarından filtrelesinler. Ne yapsınlar? Ha bunlar bana uyuyor. Ben bunları istiyor muyum? Yeteneğime, ilgime, sevgime uygun mu değil mi diye bir teraziye koysunlar.
Süper.
Böyle yapabiliriz yani.
Ve bunlara ek olarak da dolmadılar var. Orada YÖKAtlas'a girdiğinizde sağ tarafta seçim puan türünü direkt dolmadı işaretlediğinizde hepsi listeleniyor zaten gençler ve onlar da geçen yıl hem merkezi yerleştirme hem birinci ek yerleştirme olmuş ve dolmamış.
Heh.
Bunların da gelme ihtimali çok daha yüksek. Siz yani şu an benim puanım kaç olacak, ona ek okul puanı hesaplanacak mı gibi detayları geçin. Bu söylediği, Mustafa Hoca'nın söylediği baraj puanlarının altında, yani geçilemeyen baraj puanlarının demeyelim de hani 392, 587 bin gibi başarı sıralarının altındaki bölümleri incelemeye başlayın.
Evet.
Bunlara gider misiniz, gitmez misiniz? Bunları bir iyi inceleyin. Ha ben bunlardan gitmeyeceğim, şu an 2 yıllık puanım hesapla ona gideceğim derseniz şu an tercih yapın.
Ha.
Bence bölüme karar vermeye çalışın onların içinden gelecek varsa. Onun dışında eğer ki siz şu an 2 yıllık tercih yapıp yerleştiyseniz ikinci ek yerleştirmede tercih yapamazsınız gençler. Yani 4 yıllık veya 2 yıllık yapamazsınız.
Aynen öyle. Aynen.
Yani biraz o LGS mantığıyla karıştırılıyor. Yani hani ikincisinde, üçüncüsünde LGS tekrar ortaokuldan liseye geçerken tercih hakkı veriyor. YKS'de böyle bir şey yok. Yerleştikten sonra üniversiteye kayıt olup olmamanıza ÖSYM bakmaz. Sizin bir daha tercih hakkınız olmaz. Aynı tercih dönemi içinde gelecek sene olur.
Evet.
Onun için de şu an 2 yıllık yapacak mısınız? Yapacaksınız. Tamam, o zaman hakkınız yok. Yapmayacaksanız da hem 2 yıllık hem 4 yıllık orada kalan bölümlerden seçebilirsiniz ki çokça kalıyor zaten. Bence kalanları şimdiden inceleyin. Hangisine gideceksiniz? Buna karar vermeye çalışın.
Bir de şey var, TYT'den bahsedelim. Mesela TYT'de bu sene 1 milyon 610 bin kişi 150 barajını geçti. Ama geçen seneki verileri incelediğimiz zaman 1.650'den, 1.700'den, 1 milyon 700 bin, 1 milyon 650 binden öğrenci alan programlar var. O zaman bu sıralara sahip olan arkadaşlar Ekim ayını beklemeleri gerekiyor. Hem lisans hem de ön lisans için bir şey söyleyeyim ek olarak senin söylediğine. İsterseniz bunların hiçbirisini yapmayabilirsiniz. Kendi akademik anlamda gelişiminizi göz önüne alırsınız. Ben bir yıl daha hazırlık yapacağım, mezuna kalacağım diyebilirsiniz. O da sizin kendi bileceğiniz bir şey. Kriterleri kendiniz belirleyeceksiniz yani.
Evet gençler, yani çok detaylı olmuştur diye tahmin ediyorum. Küçük kuralların olup olmayacağına dair bence onlarla uğraşmayın. Çünkü ÖSYM açıklamadan hepimiz yorum yapmış oluruz. İhtimalleri söylemiş oluruz. Onun dışında bence kalan bölümlerin içinden gelebilme, seçebilme ihtimaliniz olan bölümleri araştırıp üniversiteye ve bölüme karar vermeye çalışın Ekim'e kadar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar arkadaşlar. Sağlıklı tercihler.